Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler. Zalo ve Azat Kızan savaşları. Evet, Bozi ve Azat'ın eşleşmeleri devam ediyor. Kesinlikle. Hey! Hiçbir köpek araya kaynamadan. Lan paça bak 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 çapkınlığa bak. Gel buraya gel. Paça! Zalo ile Azat'ın arasında bir yaş var. Ve çirkin Zalo kendini kabartıyor. Bütün kozlarını kullanıyorlar paça. Neyse paça beceremiyor. Hey sakin sakin sakin. Tamam tamam. La paça sakin. Zalo çılgına döndü. Azat Zalo'nun tepesi attığı zaman nasıl psikopat olduğunu bildiği için şu an karşılığını bu şekilde bir alacağım. Çirkin Zalo sizi görmeniz için çirkin Zalo'yu görüyorsunuz işte bakın böyle kızanda canavara dönüşüyor. Normalde Azat da çirkin Zalo'yu biraz eziyor. Ama Zalo kızanda bambaşka bir seviyeye geliyor. Devam et. Evet birazdan Bozi ve şeyi içeri alayım. Lan lan paça sen ardından Bozi ile Azat'ı içeri koydum.
Action'ın
Paça ne çapkın çıktın paça. Bozi'yi elinden zor alıyoruz paça. Zalo yalnız çok sinirlendi. Baktım boğuşacaklar. Hemen Bozi'yi, Azat'ı içeri koydum. Aslan Zalo'ya bak. Canavara döndü Zaloşki. Evet arkadaşlar bu şekilde devam. Yani ay Zalo'ma bak Zalo'ma. Azat Bozi arkadaşlar devam. İçerideler. Uzun bir süre böyle olacak. Zalo'yu böyle çirkin Zalo'yu göstermek için kısa bir aksiyon geçti. Ardından Bozi'yi koyduk. Zalo arkadaşlar şu an var ya bu sinirle boğuşursa yani Azat'ı bile alabilir. Çünkü Zalo tepesi attığı zaman hatırlıyorsunuz paçayla acayip tabii sonu şey oldu ama yani paçayla acayip boğuşmuştu. Yani paça soncu olduğu için Zalo sonlara doğru benden bu kadar deyip gitmişti. Zalo'nun tepesi pis atıyor. Öyle kızdırmayın Zaloşki'yi. Bak hareketlere bak. Zaloşki. <laughs> Zaloşki oğlum sen de üreteceğiz Zaloşki. Sen bir markasın. Tamam mı? Fenomen Zaloşki'sin sen. Sen ölsen bile Allah korusun tabii ki olacak. Seni anlatacak insanlar. Bir Zalo vardı zamanında. Fırlamaydı, güldürüyordu bizi. Zaloşki'nin soyunu üretelim. Zaloşki'yi görüyorsunuz artık. Başına vurmuş Zalo. Yani çok tehlikeli bir hale geldi artık Zaloşki. <laughs> Yani bu kızan mevzularından hiç gözü kimseyi görmüyor. Paşam, piton, aferin benim oğluma. Pitonun boyundaki tasmayı çıkardım. İçerideyken biraz rahat etsin hayvan. Ama içeri götürürken biraz sıkıntı yaşayacağız. Gelmiyor, şey yapmıyor. Hey hey hey! Tamam! Tamam! Ya bunu yapacak bir şeyim yok. Yani bu dışarı çıkardığım zaman. Tamam! Tamam hey! Ortam çok gergin. İşte kızan. Kızan olunca böyle ya Doşka. Doşka'ya dün demiştim, bir dişi bulduk arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Tam doşkalık. Tam doşkalık hem de. Yani şu an paylaşmıyoruz. Yani gördüğünüz zaman hakikaten diyeceksiniz ki Uğur tam doşkalıkmış diyeceksiniz yani. Doşka'ya da benziyor. Doşka'dan biraz daha kalın. Doşka'yı da böyle inceliğini alacak bir köpek. Bu ne hız paşam? Ne oluyor sen? He? Adamlar orada birbirine giriyor, sen arkada lan faça. İşi biliyorsun faça. Öyle bir ayağını kaldırıyor ki diğer tarafa düşecek. Yani ben öyle erkeğim diyor. Bak ayağımı ne kadar kaldırıyorum. Zaloşki çok gergin şu anda. <laughs> Zaloş şu an yani çok pitonu bile götürür. O derece. Adam yani şimdi şu an mesela böyle, tabii ki şaka maka şu an ama bir diğer boyuta geçelim. Gerçek boyuta. Zalo haklı. Diyeceğim ama Zalo bu sene iki sefer eşleşti. Zalo'nun gözü de doymuyor. Duman ne yaptı ne etti, Duman'la eşleşti. Zalo'ya bulaşma. Zalo şu an çok gergin.
Dumanla eşleşti, Lady ile eşleşti. Daha ne yapak Zalo? Sen de biraz yani gözün biraz doysun yani Zaloşki. Sen gittin yolunu buldun Zalo. Kendi şeyini çizdin. Tamam Piton. Yani arkadaşlar Zalo eşleşti yani daha ne diyelim yani artık. Hatta bu yıl Azap'tan bile daha çok eşleşti yani. Azap bu sene gene inşallah Azap böyle duygusal moda girmez. Zalo dedi ki madem öyle siz dedi beni eşleştirmiyorsunuz. Zalo gitti kendi kendine buldu. Romantik adam, yakasına gül falan Lady'ye böyle tatlı tatlı konuştu. Zalo çapkınlık yaptı. Lady ile eşleştirdim. <clears throat> İğnesini vurdum arkadaşlar. Ama gerçekten ben veterinere şöyle ekran fotoğrafı alıp gönderdim. O direkt dedi ki uyuz. Bir arkadaşım yazmış, ben uyuz iyi bilirim yani. Mantar demiş. Bana da öyle geldi, mantıklı mantar geldi. Hatta bugün biz şeylere, bizim koyunların 4 tanesine mantar ilacı yaptık. Hatta dedim orada acaba şimdi veteriner uyuz deyince tabii ki ben getirdim uyuz ilacı yaptım. Orada dedim hatta bir tanesine vurmayalım mı baba dedim, götürüp paşaya vuralım falan. Sonra vazgeçtik. Yani dedik uyuz dediyse uyuz iğnesi yaptım. Getirdim 2,5 santim vurdum. Şöyle bir 5 güne 6 güne belli olur. Ha, baktık devam ediyor. Daha yakından çeker. Bilgisini alır getirir. Mantar iğnesi vurur. Evet, Zalo biraz sakinleşti. Lan Doçka yok artık canım, o kadar da değil yani, değil mi Doçka? Doçka da Zalo'yu kapatıyor, gidiyor geliyor. Yani Ayı Zalo Doçka'yı o sinirle arkadaşlar çiğner ama sonu ne olur bilemem. Gel bakalım şöyle bir gösterelim arkadaşlar sizlere. Gel paşa gel. Şöyle bir gelsin de o yarayı göstereyim. Gel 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 oğlum gel gel. Eşek herif ya.
Gel piton gel. Fıstığın yanına koydum yoğun istek üzerine. Çünkü birkaç abimiz, kardeşimiz eşleştir. Niye eşleştirmiyorsun? Pitonla fıstık çok güzel yavru verdi dedi. Pitonu koydum. İçeriler kötü arkadaşlar. Gerçekten yani bir şey yapmamız lazım. Yağmurlar biraz geçsin, toparlıyor. İçerisi kuruyor. Ya bir dönem böyle oluyor. Beton yapmak istemiyorum. Ondan sonra bir arkadaşımız demiş ki palet çok güzel olur mesela. Palet döşenebilir. Palette de ayaklar hayvanların içine girer, sıkışır. O var. Onu da şey yapmak lazım. Bakın paşanın, gel paşa gel. Gel oğlum gel. Gel lan oğlum bak. Eşek ya. Gel buraya. Paşa gel. Gel. Paşanın yarası. Gel buraya. Gel. Bakın şöyle göstereyim. Tedavilerimizi yapıyoruz. Hadi dışarı. Paşa. Paşa dışarı. Hadi dışarı. Hadi Zalo. Siz de. Gel gel gel. Şöyle hareketler yapma. Hadi dışarı. Hadi Zalo çık. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Doçka içeri. Ondan sonra Paşa dışarıda kalsın. Bozi tellerden atlama ihtimaline karşı %50-%50 içeride kalsın. Kızanlar ve kızan arkadaşlar, o yüzden bu sene kuşkusuz Bozi doğurduğu zaman Azat'ın yavruları dünyaya gelmiştir. Benim de kafam rahat oluyor. <laughs> İşte erkek köpekler çok. İşte Doçka gibi böyle aşırı düşkünler var. O yüzden çiftlikte rahat ediyoruz. Köyde işte Yıldız'ın kapıyı kırmaları, çıkmaları. Duman diyoruz, kızanı bitti diyoruz. Bütün köpeklere saldırıyor. Kesinlikle izin vermiyoruz. Bir saat, 1,5 saat gözlem yapıyorum. Duman diyorum çok içeride kaldı. Dışarı çıkarım da geçsin hayvan artık, kızanı geçti diyorsun. Zalo nasıl yapıyorsa gidiyor, ikna ediyor Duman'ı, eşleşiyor. Vesaire vesaire. Bundan sonra daha da dikkat edeceğiz. Evet, şöyle bir piton. Şimdi biz Yaşar dedenin köpeğiyle içeri koyduk. Şöyle bir 10-15 dakika gözlemledim. Fıstık çok aşırı saldırıyordu o köpeğe. Öyle kaldı. Pek bir eşleşme olduğunu düşünmüyorum. Pitonla bıraktık. Çünkü pitonun fıstık yavrularını devam et diye arkadaşlar söyledi.
Bu sene öyle olsun. Ben yapamayız, kalabalık olur dedik ama baktım arkadaşlardan istek var. Biz de öyle yaptık. Doçka'yı içeri alalım. Paşa dışarıda kalsın. Doçka tellerden atlıyor. Biraz gezdirdim. Daha çok vakit bulduğum zaman daha da çok gezdireceğim. Hatta arabanın arkasına alıp gideceğiz bir yerlere. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.